Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda gizli hikaye izlemeyi göstereceğim Instagram'dan. Yani gizli dediğim e, hikayeyi göreceksiniz ama sizin gördüğünüzü görmeyecek o kişi. E, böyle gizli. E, bir site yardımıyla yapıyoruz. Hemen gösteriyorum size siteyi. Ben bilgisayardan yapıyorum. Siz mobilden de yapabilirsiniz. Aramaya Instagram Story Viewer yazıyoruz arkadaşlar. Nerede? Şu Insta Navigasyon. Şuna giriyorsunuz arkadaşlar ve hiçbir giriş, hiçbir şifre falan bilginiz yok yani. Hani güvensizlik olursa diye onlar yok. Şuraya aramaya kimi yazalım? Dua Lipa yazalım. Dua Lipa. Instagram'ı doğrudur umarım. Doğru yazmışımdır. Ha, şurada. İnternet çekmediği için herhalde. Şu an bakın iki storiesi var arkadaşlar. Neyse açmayayım.
I mean.
Şu an iki storiesi var. Şöyle gösteriyor arkadaşlar. Ama o benim gördüğümü görmeyecek. Zaten kadın ünlü yani bu görmez zaten de hani normal bir kişi varsa e, onun hikayeleri görenler kısmında isim yazmayacak arkadaşlar. E, emin olabilirsiniz. Denenmiş, onaylanmış. E, söyleyecek başka ne var diye düşünüyorum. E, video için herhalde yok. Yani varsa da yorumlarda belirtirsiniz, söylerim. E, videoyu beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir de ayrı olarak yine yorum yapmayı unutmazsanız iyi olur. Aslında izlenmeye ihtiyacım var. İzlenme lazım. Her şey için teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize.